Give me that good feeling. Give me that good feeling. Give me that good feeling. Give me that.
Evet arkadaşlar, taflanları da bu şekilde budamış olduk. Bahçemiz hala devam ediyor. Selam arkadaşlar, bu videomuzda leylandi ağaçlarının budamasını yaptık. Bunları nasıl yaptığımızı göstereceğim. Leylandi ağaçlarını budarken ters dut ağacımızı da budamıştık. Fakat leylandi ağacını genelde bahar aylarında yaparız. Yani ne sıcakta ne soğukta. Yani ikisinde zararı var. Budama ayları bahar ayları olarak geçiyor leylandi ağaçlarının. Ses ve rüzgar yalıtımı olarak da kullanılabiliyor. Çit bitkisi olarak da kullanılabiliyor. Fakat bunun yanında tek olarak da dikebiliyoruz. 15-20 metre boy yapabiliyor bu leylandi ağaçları. Biz gördüğünüz gibi çit olarak kullandık bahçemizi güzelleştirsin diye. Bunun yaklaşık 3 ay önce budamasını yaptık. Şimdi onların videolarını sizinle paylaşacağım. Ters dut da o zaman kuruydu, yaprakları yoktu, suyu daha yürümemişti. Onun da budamasını yapmıştık ve 3 ay sonra tekrar yeşillendi, biraz daha uzadı. Normalde etek şeklinde buduyoruz. Yine güzel bir görünüm alıyor. Taflanları budamasını yaptık. Burada bahçe pötürgesi diye geçen bir bitkimiz var. Onun da budamasını yaptım. Biraz ferahlasın, açılsın diye, biraz da güvenlik önlemi bakımından budamamız gerekiyordu. Şimdi videomuzu izleyebiliriz. Nasıl yaptığımızı gösterebiliriz size.
Give me that good feeling. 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 Give me that good feeling.
Feel the groove.